Vay vay. Kızlar. Ali biraz abartmış mı? Ya bildiğin kopmuş gidiyor, bu ne ya?
Ben şu an şoktayım.
Ben inanamıyorum şu an. Yani inanamıyorum.
Beğendin mi?
Ay sen ne yaptın?
Biraz ani oldu ama elimden bu kadar geldi.
Bütün gece bununla mı uğraştın?
Ya keşke daha çok zamanım olsaydı da. Beğenmedin mi?
Bayıldım.
Gel benimle.
Tuğçe, bu işin tadı bayağı kaçtı. Ben korkmaya başladım ya.
Ya gerçi biz neden şaşırıyoruz ki Nazlı? Ali manyak zaten.
Ne bileyim ya.
Anneannemin. Gelinliksiz evleneceğini sanmıyordun herhalde.
Bu çok güzel.
Sana çok yakışacak.
Bu olay fazla büyüdü.
Sana az bile.
Ne olacak evlenince? Hemen gidecek miyiz buradan?
Evet.
Tuhaf hissediyorum.
Normal bir şey yapmıyoruz. Zorlandığını biliyorum. Ama benim için sadece ikimiz varız. Tamam.
Biliyorum.
Hadi. Sen hazırlan, aşağıdayım.
Ay şunlar çok güzelmiş.
Alo?
Bak sürekli ekiyorsun beni. Bugün buluşalım artık.
Ya ben şimdi çok uzaktayım.
Sorun değil. Neredeysen gelirim.
Gerçekten gelir misin?
Oğlum sen ne yaptın ya? Bütün gece bunları mı hazırladın?
Evleniyoruz oğlum. Herhalde.
Oğlum bir şey diyeceğim. Abartmışsın sanki ha?
Her şey tam olmalı.
O zaman ben nikah memurunu da getireyim, her şey daha da tam olsun ha?
Eyvallah kardeşim.
Böyle mi çözeceksin bu meseleyi? Böyle mi kapatacaksın?
Aklıma başka bir çözüm gelmedi. Selin'i başka türlü uzaklaştıramam zaten.
Çok ani karar verdin sanki.
Beni en iyi sen anlarsın kuzen. Ne yapayım sen söyle. Kendi haline bak. Ne yapacağını bilemediğin için Nazlı'yı kaybettin oğlum.
Belki de unutmak.
Ben unutmam. Unutamam.
Oğlum hadi evlendin gitti eyvallah. Sonra ne olacak? Kızın kardeşleri var, Nazlı var, Peri var. Annesi Güneş Hanım var. Ne yapacak bunlar? Ha? Bunları düşündün mü hiç?
Böyle bunları uzun uzun düşünecek zamanım olmadı. Ben Selin'e konsantre oldum. Ama yani kız kardeşini özlerse, annesini özlerse gelir görür. Ama o adamın etrafında olmasını bile hayal etmek istemiyorum. İki yolu var, ya bu ya da...
Ya da Haluk.
Aynen öyle. Ben buyum Savaş. Ya biliyorum mükemmel bir çözüm değil ama elimden gelen bu. Selin benim her şeyim Savaş. Onu kaybetmem. Kaybedemem.
Eyvallah kardeşim. Yolun açık olsun.
Eyvallah.
Gel düzelt.
Ya bir şey diyeceğim. Ali nereden bulmuş bu kıyafetleri?
Ay Nazlıcığım annesinin butiği var.
Doğru.
Alo Emre, hallettin mi?
Bir saniye, bir saniye. Daha yeni çıkabildim Ali'nin yanından. Şimdi gerçek nikah memurunun Ali'ye ulaşmasını engelleyeceğim. Sonra onu biraz oyalayacağım, tamam mı?
Hı, tamam iyi.
Hadi.
Ay. <laughs> Ya. Selin. Kız peri gibi olmuşsun. Ya çok güzel olmuşsun sen.
Selin çok güzel olmuşsun. Bu arada Emre halletmiş. Ben çok kötü hissediyorum. Ali yıkılacak.
Biz baştan bu işe girmeyecektik işte.
Ben bu kadar büyüyeceğini düşünmedim ki.
Selin, Ali bu.
Ali bu.
E hadi biz çıkalım bir son kontrolleri falan yapalım.
Hayal gibisin.
Senin hayalin.
Benim hayalim.
Sen gerçek misin?
<laughs> Gerçek olmaya çalışıyorum. Bu yolda benimle yürür müsün?
Elimden geleni yaparım.
Böyle olduğu için üzgünüm. Annenler falan görmedi.
Böylesi daha iyi belki.
Gidelim mi?
Emin değilim desem.
Anlarım.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de.
Selam.
Birader seni kim çağırdı? Ali mi?
Aslında bu sefer Ali çağırmadı.
Ben çağırdım.
Sen çağırdın.
Evet, ben çağırdım.
Nerede?